Selam arkadaşlar, Erkin ben. Bu sene bu yaz bayağı bir Toroslara gitmeyi niyetlenen insan oldu. O yüzden çok mutluyum. Toroslara gitmek isteyen arkadaşlar için hani gerek motorla, gerek arabayla, gerek yürüyenler için, kampçılar için hani biraz tavsiyelerde bulunayım istiyorum. Öncelikle ben kimim, hani niye tavsiyede bulunabilecek düzeyde miyim, ondan da çok az bahsedelim. Hani Macera Rotaları diye bir kitap yazmıştım. Türkiye'de en sevdiğim yirmi rota ile ilgili. Bunlardan üç dört tanesini de Toros bölgesine ayırdım. Niğde Aladağlar'dan başlayıp Fethiye'ye kadar uzanan bölgede en sevdiğim rotaları anlattım. Aladağlara ilk yirmi yıl önce gitmiştim. İlk motosiklet aldığımda alır almaz o zaman kampçılık da vardı. Aladağlara gidip Emli Vadisi'ne bayağı ormanın diplerine kadar motosiklette gidip yürüyüp kamp yapmıştım. O zamandan beri Toroslar bölgesini gerçekten çok seviyorum. Fakat benden çok daha iyi bilen arkadaşlar var. Hani her gitmeden önce mutlaka onlardan da rota bilgisi alıyorum. Bunu şu yüzden diyorum. Aslında yolculukların hazırlık süreci çok önemli. Bilgiyi paylaşmak çok önemli. Bu kitabı yazmaktaki bir amacım da oydu. Hani benden sonra gideceklere de Torosları aslında biraz gaza getireyim, ilham vereyimdi. Hani bu şey değil aslında, Torosları en iyi ben biliyorum değil. Hani şundan dolayı diyorum, maalesef Torosları çok iyi bilen birkaç arkadaş ya biz yıllardır gidiyoruz, kitap yazmak Erkin'e ona buna mı kalmış gibi eleştirilerde bulunuyorlar. Keşke onlar da yazsa, onlar da destek verse. Benden çok daha bölgeyi iyi bilen Günalp Hoca var. Toroslara gidecekleri Günalp Kocakanat'ın Toroslar kitabını, To The Top'ı mutlaka tavsiye ederim. Antalya'da Duka Karav'da bulabilirsiniz. Dediğim gibi rota konusunda bilgiyi paylaşmak gerekiyor. Bu videoları da bu kitabı da o yüzden yazıyorum. Kitabı satın alamayacak arkadaşlar da macera rotaları nokta com'da bütün linkleri ücretsiz olarak bulabilirsiniz. Şimdi gelelim aslında hangi motosikletle gittim, neler yaptım, biraz onlardan bahsedeyim. Son bir yılda bir İstanbul'dan çıkıp yedi bin beş yüz kilometrelik bir yol yapıp içine Torosları da alıp öyle güzel bir tur yapmıştık. Kameritten Celal de çoğunda eşlik etmişti. Hatta başka bir arkadaş da şey demiş, çok gülüyorum o yüzden paylaşayım. yedi bin beş yüz kilometre Toroslar turu mu olur demiş. E, tabii ki İstanbul'dan çıkıp devam ediyoruz yani. Hani gerçekten çok komik şeyler oluyor. Neyse yedi bin beş yüz de yapılır, yedi yüz elli kilometre de yapılır, bir gecelik Toros turu da yapılır. Hani önemli olan istemek, yani gerçekten istedikten sonra Y B R'le de gidersiniz, Afrika Twin'le de gidersiniz, Tenere yedi yüz'e de gidersiniz. En güzel neyle gidilir derseniz ben mesela en çok K T M altı doksan'la keyif almıştım. Çünkü çok hafif, çok güçlü. Hani tek başınıza gitseniz de devirmesi kolay, kaldırması kolay. Dolayısıyla hiç fark etmez neyle gittiniz. Önemli olan gerçekten istemek ve rota hazırlığı. Hani rota hazırlığı derken mesela şu anda işte Celal'lerle, Levent'lerle beraberiz. Onlar da bilgi alışverişinde bulunduk. İşte kaç günleri var, nerelerde kamp yaparlar. Hani bunlar o kadar kritik ki yolda zaman kaybetmiyorsunuz ve daha az risk alıyorsunuz. O yüzden de o macera rotaları nokta com'a mutlaka bakın derim. Fırsatınız olsa da kitabı da alın. Şimdi ben böyle büyük hacimli bir enduro motosikletle gittim. Dediğim gibi yerden yüksek herhangi bir araçla gidebilirsiniz. Mümkünse lastiğiniz biraz daha dişli olsun. Ama ben de ne kadar böyle markalardan destek de bulsam her zaman için uyduramıyorsunuz. Hani kötü lastikle gittiğim de oluyor. Ya önemli olan dediğim gibi istemek. Hani lastiktir, şudur, budur, motosiklettir, onlar bahane. Bir de bu yolculuklar gerçekten çok düşük maliyetli yolculuklar. Hani Türkiye'de herhangi bir tatil yapmaktansa bir motosiklete yola çıkıp şu anda bizim yaptığımız gibi doğal bir alanda kamp yapmanız, yani herhalde kendi şehrinizde yaşasanız iki üç gün gezseniz ondan daha da az para harcatacaktır. Sadece benzin parasına çok düşük bütçeli gezebiliyoruz.
Kullandığımız malzemelerden de bahsedeyim, motordan da bahsedeyim. Şimdi motorda bu sefer alüminyum çantayla yola çıktım ama aslında bu tarz yolculuklarda soft çanta kullanmanız daha mantıklı. Bunu bu şekilde tercih etmemin sebebi genelde bilgisayarım yanında taşıyorum ve yürüyüşler falan da yapıyorum. Hani kilitli bir tane mekanizma olsun diye yanımda. Genelde insanlar top case kullanır, hani kilitli mekanizma olsun diye. Fakat o ağırlık merkezini inanılmaz arkaya çektiği için hani onun yerine e, kilitlenebilir alüminyum çantalar. Şurada bir tane birazdan göstereceğim. Bir sosis çanta bu işin en doğrusudur. Bilgisayar taşımadığımda ise genelde sadece sosis çantayla idare ediyorum. Depozito çantayı mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da yani elinizin altında bir çanta olması önemli. Eğer bunlar yoksa bunları boş durun. Mesela bir tane bel çantanız olabilir. Bir tane sırt çantanız olabilir. Fakat ikisinden de önce aslında depozito çantayı tercih edin derim. Ben genelde yolculuklarda bunu da bunu da yerim varsa zaten çantalara koyuyorum. Ve sırtımı da belimi de boş tutmaya çalışıyorum. Çünkü bir süre sonra gerçekten bel ağrısı oluyor ya da sırt ağrısı oluyor. Ya da şimdi yazın çok sıcak, işte ceketin havalandırmaları var ama sırt çantası taktığınız zaman otomatikman o havalandırmaları iptal etmiş oluyorsunuz. Hani biraz malzeme kullanımından da bahsedeyim istiyorum. Sonra sosis çantayı bağlarken birazdan göstereceğim. Gergi ipi yerine straplar kullanıyoruz. Bu straplar otomatikman daha güvenli. Çünkü gergi iplerini fırlayıp yüzünüzü başınızı orada burayı saplanma riski var. Bunları daha tavsiye ediyorum strapları. Bunları nereden buluruz derseniz Bauhaus gibi yerlerden bulabiliyorsunuz. Ya da mesela Yamaha, Honda bayilerine yeni gelen motosikletler genelde kasalarda bu straplarla bağlı oluyor. Hani onlardan isterseniz verme olasılıkları yüksek. Ee, devam edelim Celal. Mesela bu çantaları nasıl yerleştiriyorum derseniz hani bir tanesine mesela kamp malzemelerini koyuyorum ki o akşam orada kamp yapmayacaksam hani o çantayı hiç sökmeyeyim diye. Diğerinde daha fazla günlük kullanacağım malzemeleri tercih ediyorum. Çadırdan bahsedeyim. Ee, diğer arkadaşların çadırlarını da göstereyim. Dediğim gibi pahalı bir çadırla da ucuz çadırla da gidebilirsiniz. Hani hiç gözünüzde büyütmeyin. Hani Decathlon'dan alacağınız bir çadır da içinizi görecektir. Ama tabii ki eğer imkan varsa, hani ben bir kere bu yatırımı yaptım. Çok sık kamp yaptığım için M S R'ın Elixir bir diye modelini aldım. Çok daha az yer kaplıyor. Çok daha hafif. İşte rüzgar direnci, yağmur direnci daha iyi. Hani tam bir aslında gezgin çadırı. Tavsiye ederim herkese. Bir kişilik olduğu için içeride çok küçük bir alan var. Hani daralırım derseniz bunun iki kişilik olanları da var. Ama dediğim gibi böyle illa büyük bir yatırım yapmanıza gerek yok. Çadırda şunu söyleyeyim en azından. Düzgün sabitlemeniz gerekiyor. İşte kapısını rüzgar yönüne göre belirlemeniz lazım. Mesela kamp yaparken kamp seçtiğiniz yerin düz olmasına dikkat edin. Mesela biz maalesef biraz meranın içindeyiz. İşte etrafta hayvan pislikleri gözüküyordur. Ama en azından onların yolu o taraftan ileriden geçtiğini dikkat ettiğimiz için hani biraz daha uzağa kurduk. Çok fazla su kenarına kurmadık. Yani o da çünkü bir risktir. Bir de çadırdan da şöyle bahsedeyim Celal. Gelirsen bu tarafa doğru.
İşte bahsettiğim sosis çanta bu. Ağızdan açılan bir çanta getirdim. Hani yukarıdan açılan çantalar aslında daha pratik. Fakat buna şu şekilde küçültme olayım daha avantajlı geldi bana. Küçülttüğüm için de iki tane yan çantanın ortasına koyduğumda yan çantanın kapakları çok kolay açılıp çıkartılabiliyor. Çok az malzeme getirdim zaten. Yan çantanın da çoğu boş. Sonra aklıma geldikçe pratik pratik anlatayım. Mesela botlarım burada. Formanın botlarını kullanıyorum. Fark ettiyseniz çöp poşetleri üstünü kapattım. Çünkü gece böcek bakımından sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mutlaka yanınızda bir mataranız olsun. Böyle su geçirmez torbalar taşıyorum. Mesela bunda ilk yardım malzemelerimi genelde yanımda tutuyorum. Gece bir şey olursa diye, kolay da olsun diye. Onun dışında gene az yer kaplasın diye kask uyku tulumu kullanıyorum. Alpinist'in. Altında Thermarest'in bir tane matı var. Şişme matı var. Bir başka yapılan hata da genelde insanlar şişme yatak götürüyor. Fakat bu şişme yataklar rahat olmasının yanında özellikle soğuk havalarda soğuğu çok fazla tutuyorlar ve insanlar üşüyor. O yüzden ister köpük tüpü yani askeri mat dediğimiz matlardan olsun, ister bu şekilde şişme mat olsun ama şişme yatak olmasın. Onun dışında ne var çadırım için onu da göstereyim. Mesela böyle bir tane kask ceketim var. Oldu ki hava çok soğuk olursa uyku tulumunun içine hani bunu da girebilirsiniz. Uyku tulumuna genelde termal içlikle girin ama oldu ki çok sert bir hava oldu ya da mesela dışarıda vakit geçirirken böyle az yer kaplayan bu yarıya kadar küçülüyor. Özellikle kapşonu olan bir kask ceket çok işe yarar. Termal içliğim, klimin. Sonra ne varmış içeride? Bir de Decathlon'dan aldığım şu şekilde küçük torbalar var. Bunların bir kısmı fileli olduğu için e, kokmasını engelliyor. Biraz hava alıyor. Aynı zamanda akşam bunu yastık olarak da kullanıyorum. Şişme yastık pek sevmiyorum. Bir gereksiz yer de kaplıyor. Bir de çadırın ve matın kılıfları var. Onları da çadırın içinde hemen tutuyorum ki genelde onlar uçar kaybolur. Bir de her zaman için fermuarı bu şekilde kapalı tutalım, böcek girmesin. Diğer gelen arkadaşlar da mesela Tenere'yle geldiler. Onlar da soft çanta kullanmışlar. Çok güzel bir şekilde yüklemişler. Ee, genel olarak baktığımız zaman ama ne kadar küçük çadır, ne kadar hafif malzeme kullanırsanız özellikle Toroslar gibi arazide o kadar daha rahat edersiniz. Hani mümkün olduğu kadar fazla malzeme almayın. Ben mesela yanımda sandalye de taşımıyorum, masa da taşımıyorum. Hani bunlar kişiden kişiye göre değişir ama mümkün olduğu kadar hafif kullanmaya çalışıyorum. Mesela bazı kamp yerlerinde de hatta alüminyum çantaları söküp bırakıyorum. Hani oradaki araziyi yüksüz bir şekilde dolaşmayı tercih ediyorum. Peki Toroslara geri dönersek hani en sevdiğim bölge neresi dersiniz? En sevdiğim bölge benim Aladağlar oldu. İlk gördüğüm yer, ilk yürüyüş yaptığım, ilk çok yüksek irtifada kamp yaptığım yer de orasıydı. O yüzden orasının yeri hep ayrıdır. Bolkarlar tarafını çok iyi gezemedim. Umarım bu yaz Bolkarlar tarafında daha fazla zaman geçireceğim. Hani zaten gez gez bitmiyor. Hani eğer birisi derse ki ben Torosları karış karış biliyorum. Hani bunun demesi için gerçekten yirmi yıl boyunca sürekli yolda olması lazım. Ama Instagram'daki sürekli Toroslardayım diye işte hesapları falan görüyorsunuz ama onlar da yılda bir iki kere ancak tura çıkabiliyorlar. İnsanlar hava atmayı çok seviyor. Siz kendinize bakın. Hani dediğim gibi üç gününüz bile olsa onu değerlendirin, gezin, tozun. Bu şekilde aşağı yukarı Hızlandırılmış bir şekilde anlatmış oldum. Anlattım mı Celal? Bir bakayım şöyle, bir unuttuğum bir şey var mı? Yok. Bir de tabii ki yaz geldi, sıcağa kalmayın. Onu diyelim. Mesela insanlar şey diyebilir ya, hiç, hiçbir gölgelik alana kurmamışsınız çadırı. Hani ben zaten sabah erken kalkmayı seviyorum. O gün ışığıyla beraber kalkmak gayet güzel oluyor. O yüzden de ulu orta açığa kurduk bu şekilde. Celal de arkada gördüğünüz gibi G S ile geldi. Geçen sene biz Celal'le turu işte Afrika Twin G S ve arkamızda da bir otuz beş günlük bir turdu. Bunun iki üç haftasında arkamızda kız arkadaşlarımız da vardı. Çok bahsetmedik ama bunu şundan dolayı diyorum. Hani büyük motorla gidilir mi, gidilmez mi? Hani gerçekten gidiliyor. Artçılı da gidiliyor. Hani siz yapmak istedikten sonra daha kontrollü kullanırsınız, daha sakin kullanırsınız. Ama mesela bir Y B R ile gitseniz inanın hepsinden daha da kolay olur. Onun problemi ise tabii ki mesela İstanbul'dan çıkan birisi için Aladağlara gitmek o kadar yüklü, küçük bir motorla zor olur. Ama zamanınız varsa o da yapılır. Yani videonun özeti, hazırlığınızı biraz iyi yapın. Hani gidecek noktaları, kamp noktaları, nerede su var, nerede bir şey var. Ondan sonrası spontane akışına gitsin ve isteyin ve yapın. Tabii ki kamptan ayrılırken de her şeyimizi topluyoruz. Hiçbir şeyi burada bırakmıyoruz. Çöpü bırakmıyoruz. Hatta ateş de yakmadık. Artık ocak yerine bu tür kamplarda ateş kutusu tercih ediyorum. O da zarar vermiyor. Levent'e de Serkan'a da teşekkür ederim. Onlar da doğa konusunda çok hassas. Dediğim gibi bulduğumuz gibi bırakmamız gerekiyor her şeyi. Birinci önceliğimiz sadece o.
Biz burada misafiriz ve bizim çocuklarımızı, geleceğimizi de aynı şekilde tertemiz bulmalarını sağlamamız gerekiyor. Bu doğayı korumak hepimizin görevi.
Evet, videoya biraz da motor üzerine devam edeyim. Şöyle çok az göstereyim burayı size. Gölet etrafında kamp yapacak bir sürü güzel yer var. Türkiye o bakımdan çok şanslı. Bir sürü yerde böyle doğal kamp alanında kamp yapabiliyoruz. Mesela kamp yaparken dikkat edecek başka bir şey. Örneğin mesela burası sazlık alan. O yüzden çok fazla sinek olabilir. Ya da işte hayvan dışkılarına dikkat ederseniz hani sabah hakikaten bu inekler üzerine de çıkabilir çünkü sizin. Yüklenme işinden biraz da bahsedeyim. Yola iki kişi bile çıksanız yani sanki tek başınıza devam edecekmiş gibi düşünün. Yani örneğin mesela iki kişi tek çadır almayın. Yani yolda bir şey olur, ayrılırsınız, ayrılmanız gerekir, kavga edersiniz. O yüzden mesela motosiklet seçimini ya da yüklemenizi yaparken de gerçekten böyle sanki tek başınaymış gibi düşünün. Çadırı tek başına kurabilmeyi deneyin. Şöyle biraz gezeyim de arkadaşlar beklerken. Sonra motosikletin ve kendinizin yeteneklerini iyi bilmeniz lazım. Gerçekten mesela hangi arazilerde zorlanıyorsunuz, hangilerinde zorlanmıyorsunuz. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Zorlanacağını düşündüğünüz yerler varsa oralara girmeyin. Ya da bataklık alanlar, ağır motosikletiniz varsa girmeyin. O yüzden hafif yüklenin istiyorum. Yani örneğin mesela sandalye ben taşımıyorum, hani matı kullanıyorum ama hadi sandalye katlanır, küçük sandalyeler çıktı. Ama mesela masa taşımaya gerek yok bence.
Alüminyum çantam var örneğin, onu zaten masa sandalye olarak kullanabiliyorum gibi. Dediğim gibi motosikletime kendi donanımınızı önce iyi hesaplayın. Hani ona göre rotanızı çizin. Tabii ki spontane gezmek çok keyifli bir şey. Ama A B C planları olması da çok önemli. Ve mesela örneğin ben yolculuklarımda bütün tecrübelerimi iyisiyle kötüsüyle anlatıyorum. Hala da hata yapıyoruz, onu da söylüyoruz. Hala da mesela görmediğim yerler var Türkiye'deki, o konuda mütevazı olmayayım. Yani Türkiye'nin tamamını defalarca gezdim. Mesela bazı arkadaşlar Torosları çok iyi bilir, bazıları Karadeniz'i çok iyi bilir. Hani bense işte Tunceli'ydi, Hakkari'ydi, yani çok eskiden beri hep gezmeye çalıştım. Yurt dışında çok gezdim. Yani mesela buralar bile tehlikeli şöyle. Bazı arkadaşlar için tehlikeli olabilir bu, bu tür küçük çıkışlar bile. Şöyle biraz daha gezdirmeye devam edeyim size. Burada bir tane restoran var. Bir de karşıda bir tane muhtarın yeri diye bir yer var. Yani mesela buraya gelmeden önce bile şeyi araştırın. Telefon çekiyor mu? Su kaynakları var mı? Yani mesela su kaynağı buranın girişinde bir yerde var aslında. Ama biz yanımıza içme suyu aldık. Hani çünkü çeşme kurumuş olabilir. Hani ona güvenmeyin. Restoran olarak iki tane restoran olduğunu öğrendik. Ee, ama ona rağmen mesela yanımıza malzemeler getirdik. Yeme içme malzemesi. Mesela niye orada çadırı kurduk? Hani manzara bakımından güzel. Gerçekten buradan bakınca da çok güzel gözüküyor. Çadır yerine daha önceden bu bölgeye gelen arkadaşlar varsa onlara mutlaka sorun. Ama şeyden hakikaten biraz üzülüyorum işte. Ben de Günalp abi de kitap yazmışız. Hani benimki Türkiye'nin tamamını kapsayan çok sıkı bir kitap gerçekten. Ama hala hani kitabı hani alırsın almazsın problem değil. Hani destek olursun olmazsın ama yani insanların bok atıyor olması gerçekten çok enteresan. Bir de şey de çok kötü. Hani yüzle görüşürken kitap çok güzel olmuş deyip arkasından şu rota yok, bu rota yok. Bunlar, bunlara takılmıyoruz. Yani takılsan içerik üretemezsin gerçekten. Yoluna devam edemezsin ama yani keşke insanlar biraz daha böyle el verse. Yani sizden ricam en azından macera rotaları nokta com'daki linklerin altına benim atladığım yerler olur. Ya da mesela ben bir kamp alanı önermişimdir. Orada daha güzel bir yer vardır. Şöyle dolanayım da arkadaşları beklerken. Oraları yazarsanız çok güzel bir arşiv yaratmış oluruz. Bilgiyi ne kadar paylaşırsak o kadar güzel çünkü. Mesela burasını da ben arkadaşlardan öğrenmiştim. Onlara da teşekkür ediyorum. Bana her bir rota, her bir kamp yeri öğreten bütün arkadaşların kitapta da bu videolarda büyük emeği vardır zaten. Öyle de olmalı. Bir de çok mümkünse hafta sonu gelmemeye çalışın böyle yerlere. Mesela burası işte aşağıdaki Buldan'ın özellikle e, mesire alanı gibi düşünebilirsiniz. Hani sıcaklardan kaçma alanı. O yüzden hafta sonları yerel halk eğlenmeyi çok seviyor. Müzik yapmayı çok seviyor. Ben çok sevmediğim için öyle şeyleri genelde bu tarz kolay ulaşılabilen yerlere hafta içi gitmeyi tercih ediyorum.
İşte bir muhtarın yeri var sekiz yüz metre ileride. Bir de burası var. Eğer eksiğiniz varsa buralardan alabilirsiniz. Doğal kamp yapmak için gerçekten güzel. Bir de muhtarın yerinin bahçesinde de kamp yapabiliyorsunuz. Öyle de bir imkan var. Şu gölgeye bırakayım. Aklıma gelen bir şeyler olursa gene eklerim. Şimdilik böyle sevgiler, saygılar. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Toroslar videosunu da Denizli'de çektiğim için de ayrıca gülenler olacaktır. Ben de onlara öpüyorum çok.